Selçuk Bey, Selçukluların atası ve devletin kurucu ismidir. Oğuz Yabgu devletindeki lakabı ise Selçuk Subaşı'ydı. Tam isim olarak kayıtlarda Selçuk bin Dukak olarak da anılırdı. Bin Dukak denmesinin sebebi de babasının isminin Dukak olmasıdır. Selçuk Bey, Oğuz Yabgu devletinde ordu komutanlığı görevini üstleniyordu. Bugünkü Genelkurmay Başkanı konumundaydı. Oğuz Yabgu devleti yedi yüz elli yılında kurulmuş bir devletti. Ayrıntısını çok bilmediğimiz bir şekilde Selçuk Bey subaşı görevinden ayrılarak kendi boyu ile buradan göç etti. Selçuk Bey'in görevinden ayrılma sebebi kesin olmamakla beraber Oğuz Yabgusu'nun hanımıyla ters düşüp anlaşmazlık yaşaması bazı kaynaklarda yer aldı. Seyhun Nehri'ni takiben Cend şehrine yerleşti. Oğuz Yabgu devleti bu dönemlerde güç kaybediyordu. Bazı boylar da Oğuz Yakbuluğunu Selçuk Bey gibi terk etmeye başlamıştı. Kaynaklarda Selçuk Bey'in yanında yüz atlı, bin beş yüz deve ve elli bin koyunun olduğu rivayet edilmiştir. Her atlının bir haneye tekabül ettiğini düşünürsek, bir hanenin de beş kişi olduğunu varsayarsak yaklaşık beş yüz kişilik küçük bir göçebe gruptur. Ancak bu bilgi kesin kayıtlı bilgiler değildir. Tahmini rakamlar içermektedir. Selçuk Bey'in bilinen dört oğlu vardı. Bazı kaynaklarda beş olarak geçse de genel kabul edilen rakam dörttür. Arslan, Mikail, Musa ve Yusuf. Zikredilen her ismin Musevilikle ilgisi olması dikkat çekicidir. Bazı tarihçiler bu isimlerden dolayı Selçuk Bey'in İslam'ı kabul etmeden önce Musevi ya da Hristiyan olduğunu iddia etmişlerdir. Ancak bu isimler İslamiyet'te de oldukça yaygındır. Sadece isimlere dayanarak böyle bir sonuca ulaşmak da yanlış bir yorum olacaktır. Cend şehrinde yaşayan sakinler hem göçebe hem yerleşik unsurlardan oluşmaktaydı. Buradaki halkın birçoğu Müslümandı. Büyük bir kısmı ise İslamiyet'te henüz geçmiş kimselerdi. Bu şehre gelen Selçuk Bey şartları yeniden değerlendirerek Müslüman olmayı kabul etti.
Tahmini dokuz yüz seksen beş dokuz yüz seksen altı yılları arasıydı. Ayrıca Gazneliler ve Karahanlılar da Sünni Müslüman Türk devletleriydi. Onlara da ayak uydurmak istemiş olması mümkündü. Selçuk Bey'in İslamiyet'i kabul etmesinin ardından Oğuz Yabgusu yıllık vergi için Selçuk Bey'e elçi gönderdi. Ancak Selçuk Bey memurlara Müslümanların kafirlere haraç vermeyeceğini söyleyerek kendilerini kovdu. Bunun sonucunda Selçuk Bey ile Oğuz Yabgusu düşman oldular ve uzun süren çatışmalara girdiler. Oğuz Yabguluğu sadece Selçuk Bey'e karşı değil, İslam'a geçen diğer beyliklere de savaş açmıştı. Selçuklu tarihini araştıran tarihçiler, Selçuk Bey'e bazı kaynaklarda El Melik, El Gazi Selçuk şeklinde ünvan verildiğini dikkate alarak Oğuz Yabguluğu ile bizzat savaşa girdiğini kanıtlar neticesine varmaktayız. Selçuk Bey'in bu gazalarda Tuğrul ve Çağrı Bey'in babası, yani Sultan Alparslan'ın dedesi Mikail'in Oğuz Yabguluğu ile savaştığı bir sırada şehit olduğu bilinmektedir. Bu sebepten hanımı eski Türk geleneklerine göre diğer kardeşi Yusuf ile evlendirilmiştir. Mikail'in şehit olmasının ardından ileride Selçuklu Devleti'ni resmen ilan edecek olan Tuğrul ve Çağrı Beyler, dedeleri Selçuk Bey'in elinde bizzat yetiştirilmişlerdir. Selçuk Bey, Cend şehrine yerleştiğinden beri Maveraünnehir'deki gaza faaliyetlerinden oldukça ün kazanmaya başlamıştı. Bu başarıları da Samani Devleti'nin dikkatini çekiyordu. dokuz yüz doksan iki yılında Karahanlılar Buhara'yı ele geçirince Samaniler Karahanlılara karşı savaşmak için Selçuk Bey'den yardım istediler. Selçuk Bey bu isteği kabul ederek oğlu Arslan'ı Maveraünnehir'e Samanilere yardım etmesi için görevlendirdi. Selçukluların yardımı sayesinde Samaniler tekrar Buhara'yı ele geçirmeye muvaffak oldular. Bu başarı ile Selçuklular Samani Devleti içerisinde yurt aldılar. Bu dönemde Selçuk Bey iyice yaşlanmıştı. Artık yönetimde daha çok Arslan Yabgu söz sahibiydi. Ancak Samani Devleti giderek güç kaybediyor ve Karahanlılardan sürekli baskın yiyordu. Samani Devleti'nin son hükümdarı Ebu İbrahim İsmail el-Muntasır, Arslan Yabgu'dan yardım istedi. Arslan Yabgu önderliğindeki askeri faaliyetler başarılı olsa da dokuz yüz doksan dokuz yılında Samani Devleti dağıldı. Maveraünnehir tamamen Karahanlıların eline geçti. Bu durumda Selçuklular Karahanlıların hakimiyetini kabul etmek durumunda kaldılar.
bin dokuz yılında Selçuk Bey yaklaşık yüz yaşlarında vefat etti. Onun vefatından sonra hayatta kalan üç oğlundan Arslan, eski Oğuz geleneklerine göre idareyi tamamen ele aldı. Bu sırada Selçuk Bey'in yetiştirdiği Tuğrul ve Çağrı Beyler, Arslan Yabgu'ya yarı bağlı bir şekilde kendi emrindeki Türkmenler ile kendi yönetimlerini sağlıyorlardı. Selçuk Bey'in ölmesinin ardından Oğuz Yabgu Devleti'nin de dağılmaya başladığı bir dönemde karışıklıklardan bunalan diğer Selçuklu kolu da Maveraünnehir'e göç ettiler. Bu bölgedeki hakimiyet artık tamamen Karahanlı kontrolündeydi. Ancak Karahanlılar Maveraünnehir'de idareyi tam olarak sağlayamadılar. Bu sırada Gazneli Mahmud da büyük ün kazanmış ve güçlenmişti. Karahanlı yönetiminden memnun olmayan Maveraünnehir'deki halk Gazneli Mahmud'u buraya davet etti. Selçuklular iki kol halinde siyasi hadiselerin içine girmişlerdi. Bir taraf Arslan Yabgu kontrolünde, diğer taraf Tuğrul ve Çağrı Bey kontrolündeydi. Karahanlılar Tuğrul ve Çağrı Bey'e karşı sert bir tutum gösterince bu Selçuklu kolu Talas ve çevresine göç etti. Ancak burada da tutunamayınca yine Maveraünnehir'e geldiler. Buhara'ya hakim olan Ali Tigin, Tuğrul Bey'e burada da iyi davranmadı. Bu sebepten Tuğrul Bey çöl bölgelerine çekilmek zorunda kaldı. Tuğrul Bey, Çağrı Bey'i yeni yurt keşfi için görevlendirdi. Çağrı Bey bin on altı bin yirmi bir yılları arasında Anadolu yani Rum seferine çıktı. Çağrı Bey bu seferden oldukça yüklü ganimet ve müjdelerle döndü. Anadolu'nun güzelliğini anlattı. Diğer Selçuklu kolu Arslan Yabgu ise Ali Tigin ile arasını iyi tutuyordu ve onu her konuda destekliyordu. Bu sırada Ali Tigin, Karahanlı hükümdarlığına geçen Yusuf Kadir Han'ın saltanatını tanımadı. Arslan Yabgu da Ali Tigin'e destek verdi. Karahanlı hükümdarı Yusuf Kadir Han ile Gazneli hükümdarı Mahmud bin yirmi beş yılında bir görüşme yaptılar. Özellikle Maveraünnehir'deki durumu değerlendirdiler. Yusuf Kadir Han, Ali Tigin ile Arslan Yabgu'nun itaatsizliklerinden yakındı. Gazneli Mahmud bu sebepten Arslan Yabgu'yu bir hile ile yakalatarak bin yirmi beş yılında Kuzey Hindistan'daki Kalincar Kalesi'ne hapsettirdi. Arslan Yabgu bin otuz yılında ölene kadar burada esir kaldı. Ali Tigin, Arslan Yabgu'nun yakalanmasının ardından Tuğrul ve Çağrı Bey'den destek istedi. Ancak Selçuklular buna yanaşmadı. Bu sebepten Selçuklu-Karahanlı çatışmaları başladı. Bu çatışmalar esnasında Selçuk Bey'in diğer oğlu Yusuf da öldürüldü. Selçuklular bunun üzerine Karahanlı ordusunu bin yirmi dokuz tarihinde yenmeyi başardılar.
Bu savaşı Selçuklular kazanmıştı. Ancak ağır zayiat verince Maveraünnehir'de kalamayacaklarını anladılar ve Gazneliler hakimiyetindeki Harezm'e göç ettiler. Harezm'de Gaznelilere bağlı Harzemşah Altuntaş hüküm sürüyordu. Altuntaş, Selçukluların askeri faaliyetlerinden yararlanmak adına memnuniyetle kendilerini kabul etti. Gazneli Mahmud bin otuz yılında vefat etti ve tahta Gazneli Mesud geçti. Mesud Altuntaş'a Ali Tigin'in üzerine sefere çıkmasını emretti. Altuntaş Buhara'yı ele geçirdi. Ancak kısa bir müddet sonra Altuntaş vefat edince yerine oğlu Harun geçti ve Gaznelilere karşı isyan etti. Harun Ali Tigin ile ittifak kurdu ve Selçuklular da bu ittifaka dahil oldular. Bu gelişmeler Selçukluların elini güçlendirdi. Ancak Harun kısa bir süre sonra bir suikast sonucu öldürüldü. Ali Tigin ise eceliyle vefat edince Selçuklular yine yalnız kaldılar ve Harezm'de barınamayarak bin otuz beşte Horasan'a doğru göç ettiler. İleriki yıllarda tüm dünyanın düzenini değiştirecek olan Selçuklular yarım asır boyunca sadece çadırlarını kuracak bir yurt arayışındaydılar. Gittikleri yerlerde siyasi veya maddi sebeplerden dolayı barınamadılar. Belli bir toprakları da bulunmuyordu. Ancak Horasan'a göç etmeleri kaderlerini tamamen değiştirecekti. Dünya bin kırk Dandanakan Savaşı ile tanışacaktı. Tuğrul ve Çağrı Bey ile Selçuklu Türklerin kaderi Horasan'da yazılacaktı.